Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, bildiğiniz gibi Türkiye sınır içinde ve sınır dışında terörle ve teröristlerle mücadelesine hız kesmeden devam ediyor. Sınır içinde İçişleri Bakanlığı'nın koordinesinde Eren Abluka operasyonlarıyla teröristlerin inlerine girilmeye ve bulundukları noktalarda etkisiz hale getirilmeye, gözaltına alınmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emri Hulusi Akar'ın koordinesiyle Pençe Kılıç operasyonu yapılmış ve havadan Suriye ve Irak'taki sınır hattımızdaki terör odakları yok edilmiş ve dört yüz küsür P K K'lı etkisiz hale getirilmişti. Kıymetli izleyenler, zaman zaman verdiğimiz şehitler tüm Türkiye'ye acı olarak geliyor. Ama Milli Savunma Bakanlığımız Mehmetçiğimiz kahraman silah arkadaşlarının intikamını yerde bırakmıyor. İşte bu haberlere bir yenisi daha eklendi. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine saldırı hazırlığındaki dört teröristi etkisiz hale getirdik. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine saldırı hazırlığında olan dört P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine saldırı hazırlığında olan dört P K K Y P G'li teröristin hain emellerine ulaşamadan etkisiz hale getirildiği ifadeleri paylaşıldı. Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalını takip ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. Değerli izleyenler, Türkiye'nin yaptığı harekat Mehmetçiğimize moral olmaktadır. Bizler de buradan şehitlerimize Allah'tan rahmet, kahraman Mehmetçiğimize Rabbimizden muvaffakiyetler diliyoruz.